Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Bir sermaye artırımı da Doğtaş Kelebek Mobilya'dan geldi arkadaşlar. Doğtaş Kelebek Mobilya'nın mevcut sermayesine baktığım zaman 269 bin liralık bir mevcut sermayesinin olduğu gözükmekte. %30 bir sermaye arttırımına gidiyorlar. Toplam yeni ulaşacak sermayeleri ise 350 milyon TL olarak gözükmekte. Şirketin genel itibariyle artırılan sermayesi, yani toplam 80 milyon 930 binlik bir sermaye artırımı yapıyor ve %30 olarak da sermayesini artırıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu artırılan 80 milyon 930 bin TL'lik sermayeyi temsil eden 1 TL nominal değerli 80 milyon 930 bin adet borsada işlem görecek nitelikteki payın hamiline yazılı olarak ihracına karar vermişler. Ayrıca pay sahiplerinin yeni pay alma haklarının herhangi bir kısıtlama yapılmamasına ve yeni pay alma haklarının 1 Türk Lirası nominal değerli her pay için 1 Türk Lirası fiyattan kullandırılmasına da karar vermişler. Tabi bu sermaye artımında şirketin çıkarılmış sermayesinin 350 milyon TL yükseltilmesi için Borsa İstanbul Merkezi Kayıt Kuruluşu, İstanbul Takas ve Saklama Bankası ve diğer tüm kamu ile özel kurum ve kuruluşlar nezdinde gerekli tüm işlemlerin yapılmasına da karar vermişler. Dediğim gibi bir sermaye artımında Doğtaş Kelebek Mobilya'dan geliyor arkadaşlar. Daha detaylı olarak bu sermaye artırımı incelemek isterseniz kamu aydınlatma platformunda bakabilirsiniz. Ve şayet böyle videoların gelmesini isterseniz de kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.